Arkadaşlar merhaba. Mezar taşı okumalarımız devam ediyor. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Bu mezar taşımız bir hanımefendiye ait. İşlemelerinden gördüğümüz üzere. Biraz da uzun bir yazısı var. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Başlık kısmımız Ah minel mevt. Bu cihan bağına geldim, bir mürüvvet görmedim. Derdime derman aradım, bir ilacın bulmadım. Ah ile zar kılarak tazeliğime doymadım. Çün ecel peymanesi dolmuş muradım olmadım. Hasreta fani cihanda tuğlu ömür sürmedim. Firketa takdir bu imiş ta ezelden bilmedim. Genç yaşımda gülmedim, bir murada ermedim. Merhume ve mağfurul leha Nevperent Kalfa'nın ruhu için El Fatiha demiş arkadaşlar. Sene kısmımız on Nun dediği Ramazan ayı on Ramazan sene bin iki yüz seksen arkadaşlar. Böyle acıklı bir taşımız vardı. Ee, bir sonraki okumalarda görüşmek üzere arkadaşlar.